Temelleri 1969 yılında Almanya'da atılan Gözalan, bugün farklı sektörlerde onun üzerinde marka yatırımına sahip, 50'nin üzerinde mağazası, 500'ün üzerinde çalışanı ile dünyanın önde gelen markalarını bünyesinde bulunduruyor. Perakende sektöründe Columbia Sportswear, Sorel, Mountain Hardwear, Sebago ve The Moose Bay markalarımız ile hem fiziki hem de e-ticaret kanallarımızda tüketicilerimize hizmet verirken yenilikçi, güçlü ve gelişime açık bir yaklaşım ile doğada vakit geçirmeyi seven herkes için kusursuz bir alışveriş deneyimi yaşatmayı amaçlıyoruz. 2021 yılında dijital büyümeyi hedefleyen stratejimiz doğrultusunda daha verimli çalışmak ve müşterilerimize daha iyi hizmet sunabilmek amacıyla dijital dönüşüm projemizi başlattık. Bu kapsamda operasyonel süreçlerden müşteri deneyimine, e-ticaretten dijital pazarlamaya kadar birçok farklı alanda birçok farklı projeyi hayata geçirdik. Bu projelerin başında da CRM uygulamamız geliyor. Hem tüketicilerimizi daha iyi tanımak hem de davranışlarını gözlemleyerek kişiye özel aksiyonlar alabilmek için farklı kanallarımızda oluşan verilerin toplanacağı ve işleneceği bir araç olarak CRM bize daha etkili ve verimli hizmet sunma imkanı tanıdı. Bu sayede müşteri deneyimini iyileştirerek daha kişiselleştirilmiş çözümler sunabildik.
Salesforce sayesinde Gözalan bünyesinde yarattığımız Columbia Dünyası, The Moose Bay Club ve Sebago Yacht Club üyelik programlarımızın yanında fiziki ve e-ticaret kanalımız ile müşteri hizmetleri üzerinden gelen tüm verilerimizi markalarımıza özel alanlarda tutabiliyoruz. Tüketicilerimizin ihtiyaçlarını daha derinlemesine anlayarak zamanında ve kişiselleştirilmiş teklifler sunma imkanı yarattığımız değerlerin başında geliyor. Salesforce Marketing Cloud üzerinde farklı müşteri segmentlerini hedefleyen kampanyalar oluşturarak kampanya performansını gerçek zamanlı olarak izleyebiliyoruz. Gerektiğinde hızlı ve kolay stratejik aksiyonlar alarak tüketicilerimize daha ilgi çekici ve yüksek dönüşümlü faydalar sunabiliyoruz. Salesforce Service Cloud ise müşteri deneyimine katkı sağlayan çözümleriyle müşteri memnuniyetimizi üst seviyeye çıkarmamıza destek oluyor.
2023 yılında CRM aracını seçme kararı, kuruluşumuzun hedefleri ve müşteri odaklı stratejiyle uyumlu olmasını sağlamak amacıyla birkaç kritik faktörle dikkatli değerlendirerek alındı. Yapılan kapsamlı değerlendirmelerin ardından CRM çözümü olarak Salesforce'u seçtik. Burada ürün seçimi ve yol haritası konusunda Inspark'ın yönlendirmeleri bizim için önemli oldu. CRM sisteminin mevcut sistemlerle, özellikle pazarlama platformları ve ERP çözümleriyle entegrasyonun kolaylığı, veri akışını düzenlemek ve operasyonel bölünmeleri önlemek açısından kritik öneme sahiptir.
Pazarlama ve müşteri deneyimini iyileştirme temelli iki ana ihtiyacımızı ön plana alarak Marketing Cloud ve Service Cloud ürünlerine odaklandık. Bu doğrultuda 2024 Temmuz ayında entegrasyon süresini başlattık ve Kasım 2024'te tamamladık. Inspark ekibi işbirlikçi yaklaşımları ve uzmanlıkları ile entegrasyon süresinde ve sonrasında bize büyük destek sağladı.